Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün asitler ve bazlar konusunu tekrar edip konu tekrar bittikten sonra da biraz beraber soru çözeceğiz. İlk önce asitlerden başlayalım. Asitlerin genel özelliklerinden başlayalım. Evet, asitlerin tanımını yaparken şu kelimeleri kullanırız. Sulu çözeltilerine hidrojen artı iyonu veren maddelere asit denir. Tanımdan da yola çıkacağımız gibi sulu çözeltilerine hidrojen artı iyonu veriyorsa yapısında asitlerin yapısı hidrojen olması gerekir. Genel özelliklere baktığımız zaman tatları ekşidir. pH değerleri 7'den küçüktür. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürürler. Metallere ve mermerlere etki ederler. Metale ve mermere etki eder. Aynı zamanda metalleri ve mermerleri aşındırır. Dolayısıyla asitler bu yüzden metal kaplarda saklanamaz. Sulu çözelti elektrik akımı iletir. Şunu unutmamak lazım. Bir çözeltinin elektriği iletebilmesi için oraya atılan maddenin suda iyonlarına ayrışması gerekir. Asitler de suya atıldığı zaman hidrojen artı iyonu verdiğine göre asidin çeşidine göre de bir tane negatif yüklü iyon verecektir. Dolayısıyla suda iyonların ayrıştığı için asit çözeltileri elektrik akımı iletir. Burada şunu unutmamak lazım. Elektrik iletkenliğinde de kuvvetli olan asitler elektriği daha fazla iletirken zayıf özellik gösteren asitler de elektriği biraz daha az iletir. Bunun sebebi de kuvvetli asitlerin suda çok daha iyi iyonlaşabilmesi, zayıf asitlerin ise o kadar iyi iyonlaşamamasıdır. Asitlerin tanımını yaparken başta da söyledik, suya hidrojen artı iyonu veriyordu. Dolayısıyla asitlere baktığımız zaman yapısında hidrojen iyonu olması gerekiyor. Hemen bakalım, asitlerle ilgili biraz örnek verelim. Mesela ilk örneğimiz hidroklorik asit. Tuz ruhu diye de geçer. Daha sonra arkasından sülfürik asit H2SO4. Daha sonra da HNO3 yani nitrik asit, halk arasında kezzap olarak da bilinen asittir. Çevremizde ya da etrafımıza baktığımız zaman asit özelliği gösteren bir sürü madde vardır. Mesela burada verdiğimiz örneklere bakarsak yoğurt, çilek, portakal da asit özelliği gösteren maddelerden bazılarıdır. Geçelim bazlara. Bazların tanımını yaptığımız zaman da bazlar suya OH eksi iyonu veren maddelerdir. Suya OH eksi iyonu veren maddelerdir. Bazlar da suya OH eksi iyonu verdiğine göre sulu çözeltilerinin elektrik akımını iletmesi beklenmektedir. Tatları asitlere göre farklıdır. Asitlerin tatları ekşiydi. Bazların tatları acıdır. pH değerleri 7'den büyüktür. Hatırlayalım. Asitlerin pH değerleri 7'den küçüktü.
Kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürürler. Kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürürler. Asitleri hatırlayalım. Asitler ise mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürüyorlardı. Bazlar cam ve porselene etki ederler. Dolayısıyla bakın bazlar da demek ki cam ve porselen kaplarda saklanamazlar. Asitler hangi maddelere etki ediyorlardı? Asitler ise metallere ve mermerlere etki ediyorlardı. Dolayısıyla asitler metal kaplarda saklanamıyor. Bazlar ise cam kaplarda saklanamıyor. Evet, bazların diğer bir özelliği de sulu çözeltilerin ele kayganlık hissi vermesi. Bu özellikten yola çıkarak işte günümüzde kullandığımız, evlerde kullanılan birçok temizlik maddesinin sabundan tutun da diş macununa kadar bazik özellik gösterdiğini söyleyebiliriz. Verdiğimiz örneklerden bir tanesi de gördüğünüz gibi kırmızı acı biber, bazların tatlarının acı olduğunu da unutmamak gerekir. En çok karşımıza çıkan bazıları örnek verecek olursak da birincisi sodyum hidroksit, ikincisi potasyum hidroksit, üçüncüsü ise NH3 yani amonyak. Burada en çok dikkat etmemiz gereken bazımız NH3. Neden NH3? Çünkü NH3'ün yapısına baktığımız zaman OH iyonunu göremeyiz. NH3 susuz baz diye de geçer. OH iyonu yapısında OH iyonu göremesek bile suyun içine attığımız zaman suya OH iyonu verecektir. Dolayısıyla amonyak zayıf bir bazdır. Ama istisnai sorularda gelebilir. O yüzden NH3'ü gördüğümüz zaman baz olduğunu unutmamamız gerekir. Evet, asit ve bazların özelliklerini anlatırken pH'ların asitlerin 7'den küçük olduğunu, bazların pH'ın ise 7'den büyük olduğunu söylemiştik. pH'in 7 olması demek o maddenin tuz ya da daha doğrusu nötr olduğu anlamına gelir. İşte damıtılmış su, yani saf su pH'i 7'dir, nötrdür. Yemek tuzu NaCl yani sodyum klorür nötrdür. pH'ları 7'dir. Şimdi pH cetveline baktığımız zaman bu cetveldeki maddelerin de hangisinin asit, hangisinin baz olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü bazen sorularda bunlarla ilgili örnekler veriliyor. Mesela en çok karşılaştığımız örneklerden kabartma tozu, mide ilacı, lavabo açıcı ya da sodyum hidroksit, amonyak, deterjanlı su, bulaşık deterjanı en sık karşılaştığımız bazlardandır. Mide ilacının dikkat edin pH'i 10.5. Mide ilacının bazik özellik göstermesinin sebebi midenin kendisinin asit özelliği göstermesi, daha doğrusu mide sıvısının asidik özellik göstermesi. Dolayısıyla midedeki asidin bazik bir ilaç alarak midedeki asiti nötrleştirip mideyi biraz daha rahatlatmak amaç edilmiştir. Peki asitlere bakalım. Yani pH'i 7'den küçük olan maddelere bakalım. Hani hangileri çok sık karşılaşırız? Evet, domates, portakal, kola, akü sıvısı, limon suyu, elma, gazoz, işte gazoz, kola, bunların hepsi asitli içecekler. Turşu suyu, bunlar da çok sık karşılaşacağımız asit özelliği olan maddelerdir. Şunu unutmamanız lazım. Bir maddenin pH'ı 7'den 14'e doğru gittikçe bazik özelliği artar. Yani şöyle düşünün. Mesela pH'ı 8 olan bir maddenin bazik özelliği ile pH'ı 13 olan bir maddenin bazik özelliği aynı değildir. pH'ı 13 olan maddenin bazik özelliği 8 olan maddeye göre çok daha fazladır. Aynı şekilde pH cetveline baktığımız zaman pH 7'den 0'a doğru giderse de maddenin asidik özelliği artar. Yani akü sıvısının asidik özelliği domatese göre çok daha fazladır. Burada gördüğünüz gibi pH cetvelini daha yakından incelerseniz günlük yaşantıda kullandığımız yiyeceklerin, mesela domates, gazoz, turşu suyu gibi bu tip yiyeceklerin pH'larının belirli aralıklarda olduğuna dikkat edin. Çünkü çok düşük pH'e indiği zaman bu insana zarar verebilir. Yani dolayısıyla bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamak için tadına bakmak asla uygulanabilecek bir yöntem değildir. Çünkü bu tip maddeler çok fazla tahriş edici özelliğe sahip olan maddelerdir. İnsan sağlığına çok fazla zarar verebilir. Evet, peki şimdi günlük yaşantımızda karşılaştığımız asit ve bazlara verilecek örnekleri çeşitlendirecek olursak, şu anki tabloda karşımıza çıkanlar asit. Tabii ki hangi maddenin içinde hangi asit olduğunu da bizim bilmemiz gerekiyor. Mesela yoğurtta laktik asit, portakalda sitrik asit, elmada malik asit, üzümde tartarik asit, çilekte folik asit ve sirkede de asetik asit bulunmaktadır. Peki aynı şekilde günlük yaşantımızda kullandığımız malzemelerden ya da tükettiğimiz gıdalardan hangileri bazik özellik gösteriyor ve bunlardan hangileri daha çok sorularda karşımıza gelebilir? Birincisi sabun. Zaten bazıları da anlatırken hatırlayın, temizlik malzemeleri genelde bazik özellik gösteriyor. Dolayısıyla sabun, diş macunu, bulaşık deterjanı, çamaşır sodası, bunlar bazik özellik gösteren maddelerden, daha doğrusu temizlikte kullandığımız maddelerden. Aynı şekilde kabartma tozu ve acı biber de karşımıza gelebilecek örneklerden bir tanesi. Bunlar da bazik özellik gösteren, yani pH'ı 7'den daha büyük olan maddeler.
Evet, şimdi asitleri ve bazları özelliklerini genel olarak anlattık. Şimdiki tablomuzda da bunları karşılaştıralım. Bakalım en azından bu da asit ve bazlar özelliklerini tekrar etme şansı yakalıyoruz. Şimdi bakalım, asitlerin tatları ekşiydi. Bazların tatları ise acı. Asitler suya hidrojen iyonu veriyor. Bazlar ise suya OH eksi iyonu veriyor. Her ikisinin de ortak özelliği sulu çözeltilerinin elektrik akımını iletmesi. Şimdi asit ve bazların ortak özelliklerinden bir tanesi demek ki sulu çözeltilerin elektrik akımını iletmesi. Neden elektrik akımı iletiyordu? Tekrar söyleyelim. Suda iyonlarını ayrıştığı için. Bu ortak özelliğe tuzları da ekleyebiliriz. Biliyorsunuz asitler ve bazlar bir araya gelirse nötrleşme tepkimesi oluşuyor. Nötrleşme tepkimesi sonucunda da genellikle asitler ve bazların girdiği tepkimeler sonucunda tuz ve su açığa çıkıyor. Dolayısıyla açığa çıkan tuzların sulu çözeltileri de elektrik akımını iletir. Bunun sebebi de tuzların da suda iyonların ayrışmasıdır. Demek ki asit ve baz tuzların ortak özelliklerinden bir tanesi sulu çözeltilerinin elektrik akım iletmesidir. Asitlerin pH değeri 7'den küçüktür. Bazların pH değerleri 7'den büyüktür. Turnusol kağıdını asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya, bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürürler. Evet, şimdi kitabımızda, devlet kitabında da geçiyor bu belirli belirteçler, ayraçlar. Ayraçlardan en çok kullandığımız turnusol kağıdıydı. Şimdi dikkat edelim. Metil oranj damlatınca asitler kırmızı, bazlar ise metil oranja sarı renk veriyorlar. Fenolftalein damlatıldığında asitlerde herhangi bir renk değişimi olmuyor. Ama bazların üzerine fenolftalein damlatıldığında baz çözeltileri pembeye dönüyor. Kuvvetli asitler yakıcı ve parçalayıcıdırlar. O yüzden tekrar söylüyorum, asitler çok tehlikelidir. Onlarla çalışmak çok tehlikelidir. Dolayısıyla da asitlerle ve bazlarla çalışırken muhakkak gerekli güvenlik önlemlerini almamız gerekir. Bazlar sulu çözeltileri ele kayganlık hissi verir. Evet, şimdi bakalım asitlerin genel özelliklerinden bir tanesi bazlarla tepkime vermesi. Bazların genel özelliklerinden bir tanesi de asitlerle tepkime vermesi. Zaten az evvel de söyledik. Asitler ve bazlar tepkimeye girerek ne oluşuyordu? Tuz ve su oluşuyordu. Asitler metal ve mermerlere etki eder. Dolayısıyla bakın sorularda da çok sık gelir. Asitler metal kaplarda saklanmaz. Hatta bir asitin içine Bir metal parçası attığımız zaman orada kimyasal bir tepkime gerçekleşir ve sonuçta da hidrojen gazı açığa çıkar. Yani bir gaz açığa çıkaran bir kimyasal reaksiyon meydana gelir. Bazıları da cam ve porselenlere etki ettiği için cam ve porselen kaplarda saklanamazlar. Evet, bundan önceki slaytta bahsetmiştik. Asitler ve bazlarla çalışırken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Laboratuvar ortamında da olsa gerekli güvenlik önlemlerini almamız gerekiyor. Şu anki slaytımızda da laboratuvarda ya da günlük yaşantımızda karşılaştığımız çeşitli işaretler ve bu işaretlerin ne anlama geldiği ve bu nasıl trafik işaretlerini biliyorsak buradaki işaretlerin de ne anlama geldiğini bilmemiz bizim için çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi sırasıyla zehirli madde, zararlı madde, çevreye zararlı madde, yanıcı madde, oksitlenici madde, çok zehirli madde, tahriş edici madde, aşındırıcı madde. Burada genelde tahriş edici ve aşındırıcı maddelerin şekilleri birbiriyle karıştırılabilir. Dikkat edin. Aşırı derecede yanıcı madde ve son olarak da patlayıcı madde karşımıza gelmektedir. Evet, şimdi bundan önceki slaytlarda bahsettik. Günlük yaşantımızda asitler ve bazları kullanırken bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl dikkat etmemiz gerekiyor? Mesela asitler dedik. Metal ve mermerlere zarar veriyor. Bazıları da aynı şekilde cam ve porselene zarar veriyor. Peki en çok karşılaştığımız, bu kullanım alanında en çok karşılaştığımız örnek hangisi? Mutfakta. Evet, mutfakta neyle karşılaşıyoruz? Biliyorsunuz limon tadından da anlaşılacağı gibi ekşi, demek ki asidik özellik gösteren bir madde. Peki asitler ne yapıyordu? Mermerlere ve metallere etki ediyordu ve onların aşınmasını sağlıyordu. O zaman demek ki mermer olan bir tezgahta, mutfak tezgahında limonu kestiğimiz zaman o limonun suyu mermerle temas ettiği zaman mermerin ne yapmasını sağlıyor? Aşınmasına sebep oluyor. Dolayısıyla mutfakta bu tip şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bazik bir madde varsa da biliyorsunuz bazılar da nerede saklanıyordu? Cam kaplarda saklanıyordu. Dolayısıyla da bazik maddelerini de kullanırken camlarla temas etmesini engellememiz bizim için daha doğru olacaktır.
Evet, şimdi gelelim asit yağmurlarına. Asit yağmurlarının şu anda gördüğünüz şekillerde asit yağmurlarının soldaki şekil sonucu, sağdaki şekil ise sebebini gösteriyor aslında. Buradan da çıkartacağımız gibi demek ki asit yağmurları zararlı ve daha çok asit yağmurlarına sebep olan şey hava kirliliği. Peki asit yağmurları nasıl oluşuyor? Şimdi asit yağmurlarının oluşabilmesi için öncelikle hava kirliliğinden bahsetmiştik. Fosil yakıtların büyük oranda yanması sonucu, fosil yakıtların yanması ya da araba egzozlarından çıkan çeşitli gazların çok fazla tüketilmesi asit yağmurlarının sebeplerinden bir tanesi. Peki bakalım, hem şekli inceleyelim bu arada, hem de bunun hakkında biraz size bilgi verelim. Fosil yakıtlar büyük oranda karbon ve hidrojen elementlerinden oluşuyor. Ancak hani içinde karbon ve hidrojen var ama bunların yanında da kükürt ve azot elementleri de var. Şimdi fosil yakıtların içinde karbon, hidrojen, kükürt ve azot elementleri varsa bunlar yandığı zaman, yani oksijenle reaksiyona girdiği zaman karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gibi gazlara sebep oluyor. Yani asit yağmurlarının oluşmasına sebep olan gazlar demek ki karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gazları. Bunlar fosil yakıtların çok fazla tüketilmesinden dolayı havaya karışıyorlar. Peki bu gazlar havaya karıştıktan sonra ne oluyor? Havada su buharıyla birleşiyorlar. Su buharıyla birleşip bir tepkime meydana getiriyorlar ve karbondioksit gazı karbonik asite dönüşüyor. Azot dioksit gazı nitrik asite dönüşüyor. Kükürt dioksit gazı ise sülfürik asite dönüşüyor. Dolayısıyla şimdi havada bunlar su buharıyla birleştikten sonra demek ki karbonik asit, nitrik asit ve sülfürik asit gibi çeşitli asitleri oluşturuyorlar. Ve bu havada su buharıyla birleşen gazlar daha sonra yağış oluşmasıyla beraber asit yağmurları şeklinde yeryüzüne iniyorlar. Peki nerede daha çok meydana geliyor asit yağmurları? Çevre kirliliğinin daha fazla olduğu, daha doğrusu hava kirliliğinin daha fazla olduğu yerlerde. Yani ne kadar fazla fosil yakıtlar kullanılırsa asit yağmurlarının oluşma ihtimali o kadar yükseliyor. Ve unutmaman gereken bir şey de asit yağmurları oluştuğu bölgelerde toprağa, bitkilere, hatta tarihi eserlere çok fazla zarar veriyor.
Evet, şimdi asit ve bazlarla ilgili konu anlatımımız bitti. Şimdi bir tane örnek soruyla da şöyle bir pekiştirelim olayı. Çeşitli örnekler verilmiş. Bu örneklerden hangisi asit, hangisi baz, bunu bulmamız isteniyor. Öncelikle sodyum hidroksitten yani NaOH'tan başlayalım. Evet, bir genelleme yaparsak hani genelde yapısında OH olan maddeler neydi? Bazlı. Evet, o zaman sodyum hidroksit bazik özellik gösteren bir madde. Hemen altında sabun. Evet, sabun ele kayganlık hissi veriyor. Ele kayganlık hissi veriyorsa demek ki bazik özellik gösteren bir madde. Peki eriğe bakalım. Erik, evet, tadından hatırlayacağız bunda. Tadı ekşi olduğuna göre erik de asidik özellik gösteren bir madde. Evet, diğer tarafa geçelim. Diğer tarafta hemen dikkatinizi çekmek istediğim bileşik NH3. NH3 neydi? Bundan önceki slaytlarda tekrar ettik. NH3 yapısında OH olmamasına rağmen bir bazdı. Dolayısıyla NH3 istisnai bir bazdı. O yüzden de NH3'e dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen üstünde HNO3 yani nitrik asit. Kezzap olarak da biliniyor. Evet, adını da zaten söylemiş olduk. Yapısında da hidrojen var. Asitti. Evet, sirkeye bakıyoruz. Sirkenin tadı nasıldı? Evet, ekşi. Demek ki sirke de asidik özellik gösteriyor. Çamaşır sodası da bilmemiz gereken günlük yaşantıda kullandığımız bazlardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü dersimizin daha sonuna geldik. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.